Yeni vid- yeni videodan herkese merhabalar. Böyle Aslı Kuş'un e, şeyleriyle karşılıyorum bugün sizi. Kahvaltıdan sonra bunların hepsini tek tek yıkadım. Böyle buraya bıraktım. Şimdi iyice süzülüyorlar. E, aslında ilk beslenmesini yaptım. E, yani emzirdim. Şimdi de şununla bir ona şey haz- e, haşlayacağım. Bugün ilk önce bal kabağıyla başlayacağız. Bal kabağı ve yoğurt. Şöyle iki parça e, bal kabağı koyacağım. Hatta çıkarayım şimdi onu, buzluğa atmıştım. Şunları şöyle Aslı e, için şey yapmıştım zaten. Ayırmıştım, buzluğa atmıştım. Ek gıdasında kullanırız diye. Şimdi de şöyle iki dilimini atsam, şu yeşil yerlerini alacağım haşlandıktan sonra. Şu iki dilimi atsam Aslı için zaten yeter de artar bile. Yoğurtla karıştıracağım. Şöyle biraz da su ekleyeyim. Şimdi Aslı Kuş'un ilk yemeğini böyle hazırladım. Biraz fazla sarı görülüyor ama şey, e, bal kabağı biraz daha yoğun olduğu için böyle yoğurt, bal kabağı ve çok az bir şey de e, zeytinyağı koydum işine. Şimdi bakalım ne yapacak. Aslında yiyecek gibi tavrı ama. Bak ne var burada Aslı Kuş, ne var burada? Şimdi bakalım Aslı Kuş bu mamayı beğenecek mi? Ah. <laughs> Beğendi mi sence?
Bilmem bir yesin. Güzel mi kızım?
Anlamadı galiba.
Tam anlayamadı ne olduğunu.
Evet. He? Heh, al, al bakalım. Aç. Aç aşkım. Çok hareket ediyorsun.
Daha çözemedi olayı.
<laughs> Kaşığı çok komik tutuyor. Dur.
Küçük küçük ağzına tepiştir.
Dur bakalım bak. Aşkım dur. Aşkım dur. Gel bakalım. Al. Aferin.
Daha tam beceremiyor.
Öğreniyorum babişko. Öğreniyor babası benim kızım. Al.
Aç bakalım ağzını. Kaşık geliyor. Bak daha dil emme şeyi yapıyor.
Da emme değil, dondurmaya emer gibi ha?
Farkında mısın? Hmm. Çok battı ağzı ya. Gel. Mideye gidiyor mu acaba?
Gider canım, nereye gidecek başka?
Dilin altta kalacak aşkım. Dilin altta kalacak.
Öğrenecek annesi. Ağzı burnu battı.
Ağza bak. Ağzının güzelliğine bak.
<laughs>
<laughs> Aç bakayım. Ham ham ham. Oo. Yavrum benim neler düşün. Annemi almaya geldim. Şimdi e, aşağı inmesini bekliyorum. Hazırmış, hemen iniyorum dedi. Aslı'yla beraberiz. Aslı da şurada arkada bakın ayakları görünüyor. Uyudu. E, annemin bugün bir doktor randevusu vardı. Ona götüreceğim onu. Gelirken de bir tuhafiyeye uğradım. Aslı'nın e, altıncı ayıyla ilgili bir punch yapacaktım. Şöyle bir e, ip almam gerekiyordu. Bakalım inşallah yapabileceğim. Böyle yapacağım yapacağım diyorum ama ipim eksikti, kumaşım falan vardı. Gelirken de tuhafiyeye uğradım. Onu aldım. E, Asiltoş'um da dedesiyle baskete gitti. Oradan da e, eve, onların evine geçecekti. İşte bugün herhalde orada da kalabilir. Babaannesiyle dedesiyle vakit geçirecek bugün. Muhtemelen öyle olur. Bilemiyorum. E, ben de annemle uğraşacağım. Bir de oradan ka- e, şeye gideceğim. E, Özdilek A V M'ye gideceğim. Çünkü Aslı'nın e, bayram için Aslı'ya bir bayramlık almıştım. Bayram boyunca gelmedi. Bekledim, bekledim, gelmedi. O gelmiş. Şubeye istemiştim belki daha hızlı olur diye. O gelmiş. Gidip şimdi e, onu da teslim alacağım. Sonra da <clears throat> artık evde herhalde şu pança başlarım bakalım, bilmiyorum. Aslı'nın ek gıda e, şeyini de e, videosunu da gördünüz sanırım. Onun hakkında da bilmiyorum, çok sevmedi gibi kabağı. Aslında yemek yemeye çok hevesliydi. Kaşığı şeyi falan görünce biz e, evde yemek yerken bize de öyle davranıyor. Sürekli böyle kaşığımızı istiyor. İşte sofraya gelmek istiyor falan. E, şimdi de böyle kaşığı ve e, tabağı görünce çok heveslendi. Ama sanki çok e, şeyi sevmedi. Hmm, bal kabağını çok sevmedi gibi düşünüyorum. Yarın aslında yine bal kabağı verecektim ama vazgeçtim. Yarın e, armut ya da elma ile deneyeceğim yoğurdu. Bakalım onu sevecek mi merak ediyorum. Böyle böyle e, arttıracağız bakalım yemeklerini. Günde bir kere vereceğim. Çünkü sütüm fazlasıyla yetiyor çok şükür. İyi yani sütüm. E, o yüzden hani çok şey yapmıyorum. Çok böyle amacım yemekle onu beslemek değil. Sadece alıştırmak. Bu ay öyle geçer muhtemelen. O yüzden e, günde bir kere vermek yeterli diye düşünüyorum. E, şimdi annem artık geliyor. Ben sizi tekrar açarım. Anneannesini hastaneye getiren bir küçük kız. Hı hı.
Çık çık çık. Sana bir şeyler anlatıyor anne. Bugün hastane ne kadar kalabalık? Hı? Hastane ne kadar kalabalık bugün? Hı? Annemin kontrollerini yaptırdık ve e, eve geçtik. Eve geçmeden de bir e, A V M'ye uğradım. Çünkü e, bahsetmiş miydim hatırlamıyorum. Aslı'nı, Aslı'ya bayramda bir bayramlık almıştım online'dan, H and M online'dan ama yetişmedi bayrama. E, o gelmiş. Ben e, şubeye istetmiştim. E, o gelmiş işte, onu gidip teslim aldım. Şimdi sizlere de göstereyim. Artık bu bayram giyemedi kızım ama bir dahaki bayram giyer. Çok beğenerek e, almıştım. İnşallah bayramda olur ya. altı dokuz ay aldım diye hatırlıyorum. Yumuşacık. Şöyle. Aa, olur tabii ki. Şöyle bir kot elbise aldım kızıma. Şöyle. Cebi de mi var yoksa? Yokmuş. Şöyle üzerinde çiçek çiçek var. Bakın. Balon kol. Şöyle giydirince daha güzel belli olacak. Şöyle balon kollu. Şöyle. Çok tatlı. Evet, bu bayramda olur şeyde. Kurban Bayramı'nda. Bir de e, ebebeğe uğradım. Ebebek'ten de Aslı, e, Asil'in bu sene yirmi üç Nisan'da gösterisi var. E, tabii ki artık Aslı Kuş'ta var yirmi üç Nisan'da. E, siyah bir eteği vardı. E, şey, şort etek. Onu giydireceğim yirmi üç Nisan'da. Bir de üstüne bir body aradım. Ama bir body bulamadım kırmızı. Hep böyle desenli vardı. Ben düz tişört, body gibi bir şey aramıştım. E, böyle bir şey buldum. Ne bu? İşte böyle bir şey buldum. Bunu aldım. Şu hırka, hırka buldum. Bunu aldım. Bunu on iki ay aldım. Evet, biraz da büyük olsun dedim. on iki ay aldım. Hem sürekli de giydiririm. E, şort eteği siyahtı. Siyah şort etek. Efendim aşkım. İçine de bunu böyle beyaz şey giydiririm. Kırmızı da toka takarım kızıma. Böyle yirmi üç Nisan kombini yaparız. Bunu da almıştım. Bu ne? Ha, bu da ip. Bunu gösterdim sanırım annemi beklerken. Evet, işte bu punch şeyine başlayacağım Aslı'nın.
Bu arada altı aylık fotoğraf çekiminde ne giydirsem ya? Onu da bir düşüneyim. Orada da bir şey giydirmem <laughs> lazım. Onu hiç düşünmedim. Şu punch işini bir halledeyim. Onu da hallederim. Böyleydi. Aslı ve ben evdeyiz. Fatih ve Asil de bizim evin arkasında bir e, futbol sahası var. Oraya gittiler. Asil'in biraz canı sıkılıyordu. Biraz e, vakit geçirelim istedi. Oraya gittiler. Ben de kızımla evdeyim. Değil mi Aslı kuşum? Değil mi güzel kızım? Çok tatlısın. Böyle almışken bunları göstereyim dedim. Bak sana elbise aldım, gördün mü? Çok tatlı. Çok tatlı. Ya ben bu şimdi bir şey fark ettim. Bunun alarmı da içinde kalmış. Ben kapıdan çıkarken alarm öttü. Ee, ama kasadaki görevli bana tamam tamam geçin dedi. Ve ben bunu şimdi fark ediyorum. Az önce videoda elledim mi ben bunu ya? Allah Allah. Neyse şey. Allah'tan faturası falan var yani. Şeye geliyor. <laughs> Telefona geliyor. <laughs> Yoksa insan kendini kötü hissediyor. Çaldım gibi. Neyse yarın gideyim de bunu çıkarttırayım ya. Bu çünkü öyle kolay bir şey değil. Faturası da var, çıkarsınlar. Böyle. Ben çocukları uyuttum. Şimdi artık Kızılcık Şerbeti'ni izleyeceğim. Fragman çıktığından beri tekrar tekrar izliyorum. Bir tokat sahnesi var Apo'ya. Of, tam böyle insanın içinin yağlarını eriten cinsten bir tokat sahnesiydi. Şimdi ee, bir an önce dizi başlasın, bölüm başlasın diye bekliyorum. Sodalarımızı da açtık. Bir tanesini Fatih'e götüreceğim. Bu arada açacağım, çok tatlı değil mi ya? Minnoş. Bunu hmm, çok yıllar önce İzmir'den almıştım. Çok beğenerek almıştım. Ee, a, a, sadece şey, şurasında bir mıknatısı olsa böyle dolaba yapışsa güzel olur ama çekmecede saklıyorum. Ama çok beğeniyorum gerçekten. Neyse. Şimdi ben geçiyorum. Bu vlogu da artık burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok daha güzel videolarda görüşmek üzere. Beni Instagram sayfamdan takip etmek isterseniz de şuralara bir yerlere yazıyor olurum. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.